Ben de alacağım. Şöyle sallayayım. Böyle düşündüğümden alacağım. Bu sallanıyor, bunu aldık. Babama inatlaştıktan sonra almayı başardım. Ya arabaya koşuyorum. Konya'ya geri dönüyoruz. Arabaya gidiyoruz. Yani arabanın yanlış tarafına gittim. Arabaya binmeyi başardık. Şimdi bunu bir haltla açacağım.
Buradan mı aldın?
Açıyorum. Açıyorum diyorum. Açamıyorum. Nasıl açılıyor bu şimdi? Tek elimle tutunca zor oldu. Sus kız.
Ben tutayım sen yap.
Başlattım. İh. Açarsam çok mutlu olacağım. Normalde de beceriksizim. Tek elle zor olmuştu. Allah razı olsun, babaannem yardımcı oldu. Nereye gitti burada? Şimdi içimdeki o büyük hisle açıyorum bunu. Ne çıkacağını çıkmadı mı yoksa?
Bu da mi?
Hayır, olamaz. O
Bu da ay.
şöyle <laughs> o değil.
Bu da mi?
Çok hevesle aldım ya. Ne çıktı?
Bu da ne?
Üf.
Sen ondan çıkan hediyeyi mi <laughs> videoya aldın?
Hayır, çok önemli bir şeyin çıkması gerekiyor da.
Ha, ne desek?
I am dancing.
Peki.
Aa, cidden bu mu? İnanmıyorum.
E sen bilmiyor musun oraya tuzak koyduklarını?
Hayır, öyle bir şey değil bu.
Ne o?
Yani normalde bunun içinden çok aranan şeyin çıkması gerekiyor.
Ne?
E bu ne? Boş bir şey çıktı. Bu ne ya? Yüzük mü bu şimdi? Böyle ta ah! Şimdi bunu ben Jisoo'nun solosunun dansında kullanırım daha iyi ya. Bu ne? İyi. He, şurasına basmam gerekiyor. Dünyanın en boş şeyi olabilir. Şöyle takalım. Böyle karanlıkta. Karanlıkta deneyelim. Aa, işe yarıyormuş ama bunun pili biterse işiniz bitti.
Videoya mı tutun diyordu onu?
Aha. Şimdi bunun herkesin bildiği tarafına geçelim. Aa, bu. Ve ben bunu bile çıkartmayı beceremiyorum. Beceriksizim. Ha, ben bunu neye kullanıyorum? Zaten beklemiyorum. Neyse, bay bay.